Arkadaşlar merhaba. Çembersel hareketi bitirdik. Arkasından dönerek ötelemeyi hareketini gerçekleştirdik. Hemen onun bir pekiştirmesi var. Pekiştirme altı. Onu çözelim. Konumuza devam edelim. Ne der birinci sorumuz? Eylemsizlik momenti dönen cisimlerin dönmeye karşı gösterdikleri dirençtir. Çok tekrar ettik bu cümleyi. Evet. Kütlesi M olan bir cisim R yarıçaplı bir yörüngede dönerken eylemsizlik momenti M R kare ile bulunur. O da güzel. Noktasal cisimlerse dedik. R kadar uzaklıktaysa dedik. M R kare ile bunun eylemsizlik momentini hesaplıyoruz dedik. O noktası etrafında serbestçe dönebilen homojen çubuğun tüm M kütle R uzaklıkta değil. Hepsi buraya dağılmış durumda. Bir sürü arka arkaya eklenmiş boncuk gibi düşünüp onların tek tek M R karelerini bulup toplama var. Biz bu yönteme ne diyoruz? Ya toplam sembolleri sigma işaretiyle öğrendiğimiz bir yöntem var. O ya da bildiğimiz integral işlemiyle yapabiliyoruz ama siz sorumlu değilsiniz. Kol şekildeki konumdan serbest bırakılıyormuş bir çubuk. Çubuk düşey düzleme gelene kadar eylemsizlik momenti nasıl değişir? Onun kütlesiyle ve döndüğü eksene olan uzaklıkla alakalı bir şey. Dönme sırasında ne kütlesi değişiyor ne de döndüğü eksene göre uzaklığı değişiyor. Dolayısıyla eylemsizlik momenti kütle yerine geçen bir kavramdır. Dönen cisimler için kütle gibi kullandığımız bir kavramdır. Dolayısıyla bir değişikliğe uğramaz deriz. Geldik. İkinci sorumuz ne diyor? Düzgün türdeş dairesel K ve L levhaları özdeştir. İki tane levha. K levhası yatay yolda omega açısal hızıyla dönerek ilerlerken L levhası da merkezinden geçen eksen etrafında omega açısal hızıyla dönmektedir. Güzel. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? K ve L'nin dönme kinetik enerjileri eşittir. Evet. K'nin de dönme kinetik enerjisi bir bölü iki I omega kare. Düzgün türdeş dairesel K L levhaları özdeş dediği için I'larını aynı alacağım. Bunun da bir bölü iki I çarpı omega kare. Eşit. K'nin eylemsizlik momenti sürekli... Oo, bak ne dedik? Eylemsizlik momenti cismin kütlesi gibi bir şey. Dönen cismin. Kütlesine bağlı ve o kütlenin merkezden olan uzaklığına. Burada ne kütle değişiyor? O kütle dağılımının merkezden olan uzaklığı değişiyor. Dolayısıyla burada bir değişiklik söz konusu olmayacak. ikiyi siliyoruz hemen. Şekildeki X ve Y noktalarının yere göre çizgisel hızları eşit büyüklüktedir. X ve Y noktalarının yere göre çizgisel hızları eşit büyüklükte. Bakalım senin X noktan hem V ile ötelenirken hem V ile dönüyor. Dolayısıyla toplam hızı ne kadar oluyor? V kök iki. Y noktasının sadece bu tarafa doğru V. Çünkü ilerleme yok, ötelemesi yok. Sadece dönme eylemi gerçekleştiriyor. Dolayısıyla bu da yanlış. Cevabımız yalnız bir olacaktır diyoruz. Gelelim üçüncü sorumuza. Ne demiş? Herhangi bir dönme eksenine göre dönmeye karşı cismin direncini belirleyen kavrama dönme eylemsizliği ya da eylemsizlik momenti denir. Çok güzel.
Denir. bir, iki, üç. Yukarıdaki olaylardan hangileri eylemsizlik momentiyle doğrudan ilgilidir? Hemen bakalım. Ucuna kütle bağlanmış ipi döndürürken ip kısa tutulduğunda daha hızlı dönmesi. Evet, bu eylemsizlik momentini küçültmüş oluyorsunuz. Dönmeye karşı direncini artırmış oluyorsunuz. Azaltmış oluyorsunuz. Azalttığınız için daha rahat pıtır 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 döndürüyorsunuz. Uzakta olsa ey yavrum döndüreceğim diye uğraş onu, değil mi? Dolayısıyla bu eylemsizlik momentiyle alakalıdır diyebiliriz. Kalemin ucundan tutarak döndürmenin ortasından tutarak döndürmeye çalışmaktan daha zor olması. Çünkü ne oldu? Kütleyi dönme merkezinden uzaklaştırdın. Bakın buraya yaydın. Merkezden çok uzaklaştı kütle. Ha, ama böyle kütle merkezine doğru getirirsen her taraftan kütleyi dönme eksenine yaklaştırmış oluyorsun. Eylemsizlik momenti küçüldü. Eylemsizlik momenti ne oldu? Büyüdü. Dolayısıyla kalemi ucundan tutarak döndürmenin ortasından tutarak döndürmeye çalışmaktan daha zor olması doğru. Aynı maddeden yapılmış, aynı yarıçaplı içi boş bir küre ile içi dolu bir küreyi yatay düzlemde aynı hızda fırlattığımızda yuvarlanmaya başlayınca açısal hızlarının aynı olmaması. Neden? Biri içi dolu, biri içi boş. Hem öteleme hem yuvarlanma. İlk başta verdiğim enerji aynı olabilir ama bir tanesinin dönmeye harcayacağı enerji hangisinin? İçi boş olan. Kütle tamamen dışarıda, eylemsizlik momenti büyük, dönmeye harcayacağı enerji fazla, ötelenmesi küçük. Dolayısıyla açısal hızlarının aynı olmamasının sebebi onların eylemsizlik momentiyle alakalıdır. O yüzden cevabımız Edirne. Dördüncü sorumuz. Özdeş K L topları yatay sürdürmesi düzlemde sırasıyla omega ve iki omega açısal süratleriyle yuvarlanarak ilerlemektedir. K'nin L'ye göre niceliklerinden hangileri küçüktür? K'nin L'ye göre niceliklerinden hangileri küçüktür? X de top. Özdeş toplar bir de. O zaman eylemsizlik momentleri aynı. Birinin açısal hızı omega, birinin açısal hızı iki omega. Şimdi bu o zaman V hızı. Bunun dışındaki bir noktanın hızı V ise, değil mi? Öteleme hızı da V'dir. Dönme hızı da V'dir. Diğerinin dönme hızı iki V'ye çıktı. O zaman öteleme hızı da iki V. Şimdi o zaman orta noktaların hızlarına bakacak olursam bunun V, bunun iki V. Bunların hızları bir kere her şeyden önce farklı. İlerleme hızları farklı. Merkezlerinin yere göre hızları farklı. K'nin L'ye göre merkezinin hızı daha küçüktür. Evet. Birincisi doğru. Merkezin hızı küçüktür L'nin. Dönme kinetik enerjisi K'nin L'ye göre dönme kinetik enerjisi çünkü hızı küçük, daha küçüktür.
Herhangi bir anda yola temas ettikleri noktanın yere göre hızlarının büyüklüğü. Herhangi bir anda yola temas ettikleri noktanın yere göre hızlarının büyüklüğü ne oluyordu? Hatırlar mısınız? Sıfır oluyordu. Çünkü hem dönme hızı vardı ve hem öteleme hızı vardı. Ve bu ikisi eşit büyüklükte oldukları için birbirlerini söndürüyorlar, durduruyorlar, öldürüyorlar. Ne derseniz artık. Zıt yönlü iki tane vektör toplamları ne? Sıfır. O yüzden ne oluyor? Bunları karşılaştırınca her ikisininki de sıfır olacaktı. Burada şöyle bir şey söyle, söylemiştik hatırlarsak. Yani küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bu soru çözümlerini ben sadece yanıtlara ulaşın diye yapmıyorum. Takıldığınız şey de aklınızda olsun. Neden direkt eşit yazdı Mustafa Hoca? Bak şundan dolayı eşit yazdı. Sen bunun dış noktasının dönme hızını bulacak olursan ne yaparsın? iki pi r bölü t. V'ye eşittir. Dönme hızı bu. Üzerindeki her nokta V ile dönüyor. Peki ilerlerken ne oluyor? İlerlerken de orta nokta iki pi r kadar yol alıyor T sürede. O da aynı büyüklükte çıktı. Dolayısıyla burada şu sınırlamayı getirmek gerekir sanki. Zemine temas eden her noktanın dönme hızıyla öteleme hızı eşit büyüklüktedir diyebiliriz. Bak, zemine temas eden her noktanın. Sen bunu şu şekilde iki tane silindir verip küçüğün üstünde yuvarlanarak gidiyor dersen aynı şeyi söyleyemezsin. O yüzden buradaki o sınırlamayı söylemekte fayda var. Zemine temas eden noktanın dönme hızıyla öteleme hızı eşit büyüklükte. Bir. O zaman ne oldu? Bir de bunlara ben öteleme hızı ekleyeceğim. En üstteki noktam ne oldu? iki V oldu. Hemen gösterelim. Burası ne oldu? V kök iki oldu. Burası da V kök iki oldu. Değil mi? V kök iki. Orta nokta ne oldu? En alt nokta zemine temas eden sıfır oldu. Ve hatta şöyle bir şey söylemiştik. Zemine temas edilen bu nokta neresiyse oraya olan uzaklıkla hızlar doğru orantılı. Oraya ne kadar uzaktaysa o kadar hızlı, ne kadar yakındaysa o kadar yavaş. Temas ediyorsa hızı sıfır. Dolayısıyla her ikisinin de temas eden noktaların hızı sıfır olduğu için üçüncü seçenek maalesef, maalesef yanlış oluyor. Geldik. beş. on ikinci sınıf öğrencisi sınav sorusu mu? Yok değil. Travma oluştu sınav sorusu çözmeyeyim diye. Neyse. on ikinci sınıf öğrencisi bilim merkezinde karşılaştığı her bakımdan aynı olan şekildeki eğik düzlemlerde aynı anda serbest bırakılan K ve L'den yere ilk inenin K olduğunu gözlemliyor. Güzel. Yere ilk inenin K olduğunu. O zaman şöyle şöyle söyleyeyim. Bence bunun içi dolu. Bunun içi boş. Direkt yerleştirdim. Neden? İçi dolu olduğu için eylemsizlik momenti küçük. İçi boş olana göre. İçi boş olan da çünkü tüm kütle nereye dağıldı? Dikkat edin. En dış noktaya dağıldı. Merkezden daha uzakta tüm noktalar. Hah, bir. İkincisi, Bu durumda, bu durumda dönmeye daha fazla enerji harcadığı için ötelemeye kalan enerji daha az oldu. Kime göre? Buna göre. Bunun öteleme enerjisi daha fazla demek, daha hızlı ilerliyor demek. Dolayısıyla daha önce aşağıya gelecek demek. Evet. Burada hemen eşitliğimizi hatırlıyor musunuz? M G H potansiyel enerji neye dönüşüyordu? Hem bir bölü iki M V kare öteleme kinetik enerjisine hem de bir bölü iki I omega kare dönme kinetik enerjisine. Senin eylemsizlik momentin büyüdükçe, büyüdükçe buraya aktarman gereken enerji arttığından dolayı bir bölü iki M V kare otomatikman ne oluyor? Azalıyor. Ve ilerleme hızı dediğim V hızım azalıyor diyoruz. Anlaştık sanırım. Buna göre K küresinin içi dolu, L küresinin içi boş olabilir. A, L küre, K küresinin içi dolu bizim de baştan beri söylediğimiz şey. K küresinin eylemsizlik momenti, yani K küresinin eylemsizlik momenti L küresinin eylemsizlik momentinden küçük oluyor içi dolu olunca. Çünkü neden? Ya bütün kütleleri bir R uzaklığa dağıtmak var. Şu şekilde. Doğru mu? Hepsini R uzaklığa koymak var. Fakat bütün bu M kütleleri şöyle yapayım. Şu içeriden itibaren farklı uzaklıklara dağıtmak var. Hepsinin yarıçapı ne oldu? Küçüldü haliyle. Kütleler ne kadar merkezden uzaklaşıyorsa, cismin kütlesi merkezden ne kadar uzaklaşıyorsa eylemsizlik momenti o kadar büyük. O yüzden bunu saymıyoruz. K'nin eylemsizlik momenti küçük. Onu biliyoruz. Başlangıçta potansiyel enerjileri aynıdır. Evet. Ama O noktasındaki öteleme kinetik enerjileri farklıdır. Ama toplam kinetik enerjileri de yine aynı olmak zorunda. Çünkü toplam potansiyel enerji toplam kinetik enerjiye dönüştü. Bitti. Ha, bunun ne kadarı öteleme, ne kadarı dönme o eylemsizlik momentine bağlı. Onu ona göre dağıtıyorum. Eylemsizlik momenti büyük olana çok dönme, az öteleme. Eylemsizlik momenti küçük olana az dönme, çok öteleme veriyorum. Dönmesi kolay oluyor. Dolayısıyla cevabımız ne oldu arkadaşlar? bir, üç oldu. Evet, geldik altıncı soruya. Çocuk bisikletlerinde iki büyük tekerin yanı sıra yanları açılan küçük iki teker daha bulunur. Emniyet tekeri de denir onlara. Buna göre kaymadan hareket eden bir bisiklet ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Büyük tekerlerin kütlesi daha büyük düşünülecektir. Peki. Hemen bakalım. Büyük tekerlerin eylemsizlik momentleri küçük tekerlere göre daha büyüktür. E, kütlesi daha büyük, yarıçapı daha büyük, haliyle eylemsizlik momenti daha büyük. Bundan bir sıkıntı yok. Küçük tekerlerin öteleme hızları büyük tekerlerden küçüktür. Ne o? Onlar geride mi kalıyor? Küçük hızlı oldukça. Sen gidiyorsun, emniyet tekerleri arkada kaldı. Biraz mantıklı düşünmek lazım. <laughs> Olayları bence dahil olun. Bu komik bir seçenek. Dolayısıyla buna yanlış diyoruz. Arkada kalma. Ha, çizgi filmlerde oluyor. Arabanın önü birden fırlar, arkası geride kalır, sonradan gelir falan ya. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Küçük tekerlerin açısal hızları büyük tekerlerin açısal hızlarına da bak. Bakın, açısal hız tur sayısıyla direkt doğru orantılı.
Hangi teker fazla tur atıyor? E küçük tekerler aynı yol alırken. Dolayısıyla küçük tekerlerin tur sayısı yani açısal hızı daha fazla olacaktır diyoruz. Bu da doğru seçenek. Evet, geldik gençler yedinci soruya. Dönerek ilerleyen O merkezli tekerlek üzerindeki noktaların hızları ile ilgili. Her noktanın hem dönme hem öteleme hızı vardır. Küçük bir itirazımız olacak. Orta nokta. Sadece öteleme hızı var. Hem dönme hızı mı var? Yok. Bir tane noktada patlıyor iş. Tek bir noktada patlıyor. O yüzden bir yanlış. Her noktanın öteleme hızı aynıdır. Evet. Tüm noktalar aynı öteleme hızıyla ileriye doğru ne yapıyorlar? Gidiyorlar. Aynıdır. Doğru. Hatta eşittir de diyebiliriz. Anlık hız büyüklüklerinin eşit olduğu. Evet. Anlık hız büyüklüğünün. Anlık hızının eşit olduğu değil bak. Anlık hız büyüklüğünün. Şurası V kök iki. Haliyle şu noktada V kök iki. Örneğimizde konu anlatımındaki örnekte yapmıştık bunu. V kök eşit büyüklükte. Anlık hızları eşit büyüklükte olan iki noktamız var. Doğru cevabımız iki ve üç ile ne olacaktır? Edirne olacaktır. Sekizinci soruya geldik. Ne diyor sekizinci sorumuz? Merkezi M olan bisikletin ön tekerleği şekildeki gibi yatay düzlemde kaymadan dönerek ilerliyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? K noktasının öteleme hızı L noktasınınkinden büyüktür. Yanlış. Öteleme hızları eşittir. Şurayı bir eleyelim. Çünkü hepsi birlikte gidiyorlar ya. N noktasının yere göre hızı M'ninkinden büyüktür. Evet. Yere göre hızı dediği için onun hem öteleme hem dönme hızı var. M'nin ise sadece öteleme hızı var. N noktasının yere göre hızı M'ninkinden büyüktür anlık hızı. üç. O noktasının anlık hızı sıfırdır. Bu da doğru. Doğru cevabımız iki ve üçtür diyoruz. Geldik dokuzuncu ve son sorumuza bu testte. Eylemsizlik momenti ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Cisim dönme yönü değişirse, cismin dön, cisim dönme yönü değişirse değişir. Eylemsizlik. Eylemsizlik momentinin dönme yönüyle bir alakası yok. Eylemsizlik momenti dönen cismin kütlesi ve yarıçapıyla alakalı. Döndüğü eksene göre yarıçapıyla alakalı bir büyüklük. Dönmesi, dönme yönü değişirse, dönme yönünün değişiyor olması eylemsizlik momentine dönme ekseni değişseydi değişirdi. Dönme ekseni değişirseydi, atıyorum sen bir çubuğu şu nokta etrafında döndürüyorsan hangi yöne döndürürsen döndür. Eylemsizlik momenti aynıdır. Ama dönme eksenini değiştirirsen, hocam nasıl değişecek? Şu eksen etrafında dönsün. O zaman bak eylemsizlik momenti değişti. R kare değişti. Üzerindeki her noktanın ooo hadi toparlandılar. Yani hatta büyüdü de diyebiliriz. Dolayısıyla cismin dönme yönü değişirse değişir. Yanlış.
Geldik. Kütle dönme eksenine uzaklık ve kütlenin dönme eksenine göre dağılımına bağlıdır. Kütle dönme eksenine uzaklık ve kütlenin dönme eksenine göre dağılımına bağlıdır. Evet. Baştan beri söylediğimiz şey o. Aynı yarıçap ve kütleli içi boş ve içi dolu silindirlerin eylemsizlik momentleri farklıdır. Aynı yarıçap ve kütleli. İçi boş ve içi dolu. Çünkü içi boşta tüm kütleyi sen R uzaklığa da koymuşsun. İçi dolu da tüm kütleyi sıfırdan başlayıp R'ye kadar tüm alana dağıtmışsın, hacme dağıtmışsın. Dolayısıyla farklı olmalarının sebebi de budur. Hatta içi boşun eylemsizlik momenti küçük, içi dolunun eylemsizlik momenti büyüktür diyoruz. O yüzden iki ve üç olacak doğru cevabımız Denizli. Anlaştık mı? Bir sonraki konumuz açısal momentum ya. Onun pekiştirmesi var. Pekiştirme yedi. Onda görüşmek üzere diyorum. Hepinize iyi çalışmalar.